<laughs>
Ya karılar, ben rüya mı görüyorum yoksa bu musibet gelinle anası gerçekten gidiyorlar mı?
Ha gidiyorlar gidiyorlar da senin oğlan da gidiyor galiba Asiye.
Yok ya o şey onları götürüp gelecektir o, yok.
Ha.
Ya o değil de bu sefer hakikat başardık ha.
He başardık. Ben dedim size kendinize güvenin diye. Dış mihrakları bulaştırmayın dedim. Batı'nın oyununa gelmeyin dedim. Gamila'yı işlerimize karıştırmayın dedim. İyi ki demişim, gördünüz mü? Yaşasın öz milli gücümüz. Şşş. Kamilla sana gülü gülü. Na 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 na. Na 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 na.
Keçi çobancığım, <laughs> yavrum sen zahmet etmeseydin çocuğum, biz giderdik.
O ne demek öyle anneciğim? Ben de sizinle geliyorum.
Ne? Puh, vallahi Allah senin cezanı vermesin ha. Olacağı buydu vallahi ya. Şu keçi çobansız bir adım bile atamazsın sen hiçbir yere.
İyi de hayatım çocuklar niye ayrılsınlar ki? Sonuçta Hazar Bella'ya güveniyor. Ve karısının yanında durarak en doğru kararı verdi bence.
İyi halt etti ha. Yani şu konakta kızıma atılmadık iftira kalmadı. Hırsızlıkla suçlandı. Bu gidip analarından hesap soracağına, bu konağı bunların başına yıkacağına bir de bizimle geliyor. Gelme bizimle be.
Hayatım sen bir sus istersen ha. Durup dururken çocuğa niye gaz veriyorsun?
Ne susacağım be? Ben bir ömür boyu bu keçi çobanıyla yaşamak zorunda mıyım ya? Ne zaman kurtulacağım ben bundan be?
Kamilla annem doğru söylüyor. Ben geliyorum.
Ya dur aşkım, nereye?
Ufacık bir işim var hayatım. Onu halledip hemen geliyorum.
Gitmiyor misiniz? Vaz mı geçtiniz?
Yok. Vazgeçmedik ama birazdan bir şeylerin üstünden geçeceğim. Oynayın siz oynayın.
Yeter be! Yeter! Vallahi sinirimi şimdi size çıkartırım ha.
Oy bu Hazar nereye gidiyor ki?
Kim bilir bu psikopat neler yapacak.
Bir şey mi unuttu ki garajda?
Yok canım ne unutacak ki garajda? Ya bu neyin peşinde? De yürüyün haydi bir bakak. De haydi.
Hadi bakak. Hadi bakak. Hadi bakak.
Hazar! Uşağım ne diyorsun o içeride?
Yolcuları daha fazla bekletme. Değil mi?
Karılar, bizim kocabaşı sesi mi bu?
Evet, koca başmış.
Ha, Hazar değil mi o?
Evet anne, Hazar.
Karılara bakın karılara.
Ya vallahi da delirdi ya.
Hazar dur!
Bu hoca da hepimizden deliymiş, ha gizli deli.
Ona lazım arızıyla Ayşe'cim. Ah.
La oğlum in aşağı, delirdin mi?
Çekilin önümden!
Lan söndür şunu!
Çekil!
Ez ben öyle git!
Dede bak! Sana saygım büyük, çekil!
Bak yavrum yapma. Beni o zaman beni ez, beni ez.
Dur kız bırak beni ezsin beni.
Yok beni ezsin.
Yok vallahi beni ezsin bırak. Lan oğlum in aşağı bak kurban olayım in aşağı. Anangile zaten ben de inanmıyorum. Hadi benim delikanlı oğlum hadi in aşağı hadi canım benim.
Sen karışma dede! Bunu onlar istediler. Bu konağı onların başına yıkmadan şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Lan oğlum onlar senin ananlar ananlar. İn diyorum aşağıya.
Böyle analar olmaz olsun. Bırak da yıkayım şu günah yuvasını.
Oğlum bak bu konak onların değil ki. Konak bizim bizim. Sen git müsellimhaneyi yık, misafirhaneyi yık ama konağı yıkma.
Sen karışma ana. Yıkacağım bu konağı. Çekilin önümden, yıkacağım.
Aman vallahi oğlum diye demiyorum, övmek gibi olmasın ama az manyak değildir ha. Ay kurban olsunlar aynı anası.
Oğlum bak analara zaten kimse inanmıyor. Gerçekleri er ya da geç gün yüzüne çıkacaktır.
Çıkacak. İlla ki çıkacak ama artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ben de eski Hazar olmayacağım. Olmayacağım ki artık kimse karıma iftira atamasın. Duydunuz mu yalancılar?
Bize diyor.
Oğlum gözünün çapağını yiyeyim, kurban olduğum ne olursun yıkma konağı. Hem yıkarsan ben nasıl buradan gelin çıkacağım?
Hala gelin diyor ya. Hala gelin diyor. Hala bak yemin ediyorum çekil önümden. Yoksa gelin olmadan mezara gidersin bu konaktan.
Vallahi yıkacak.
Yok ben iniyorum artık.
Hayır vallahi hiçbir yere gitmiyorsun.
Ben de geliyorum kızım.
Hayır ikinizi birden kepçeleyecek bu çocuk.
Onu damadını gaza getirmeden önce düşünecektin.
E ben ne bileyim sözümü dinleyeceğini ya.
Tövbe estağfurullah yürü.
Tut, tut baba.
Tutuyorum.
Ben de seni tutayım.
Hazar, in aşağı hadi aşkım.
Aşkım bana 2 saniye ver. Şu konağı bir yıkayayım hemen geleceğim.
Değmez aşkım, gerçekten lütfen hatırım için.
Evladım öfkenin kurbanı olma. Hadi bak in aşağı kırma bizi.
Bak aşkım, haklıyken haksız duruma düşme. Bırak konak da onlara olsun. Haydi, gerçekten artık hiçbir şey yapmaya değmez, inan bana.
Aa! Ya ben sana neden hayır diyemiyorum?
Ben de sana diyemiyorum aşkım. Zaten başımıza ne geldiyse bu yüzden gelmedi mi? Gel, gel benimle.
Aferin aslan oğlum. Sana da bu yakışırdı. Ay üstümden dır geçti sanki.
Hadi gel bakalım. Senle şöyle bir dede torun bir konuşak. Gel bakayım.
Yok. Yok dede. Müsaadenle ben anamlara iki çift laf söyleyeceğim. Ana!
Aç, aç kalksana.
Ana!
Geliyor. Kız.
Ana! Ana şimdi beni iyi dinle. Çünkü bunlar sana söyleyecek son laflarımdır. Senin artık Hazar diye bir oğlun yok. Çünkü ben gidiyorum. Ağalığınızda, malınızda, mülkünüzde hepsini başınıza çalın.
Aşkım daha fazla sinirlenme. Gidelim artık.
Hadi aşkım. Yürü.